Hamiyet Hanım. Sen de müsaade edersen birkaç gün daha kalayım diyorum ben burada ama. Anladım. Olmadı akşamına yola çıkar sabahına oradayız biz. Tamam. Haydi sana da iyi günler. İyi günler. Öldün sanki. 2 gün daha idare etseniz günaha girersiniz.
Ne oldu? İzin verdi mi?
He, verdi. Nerede? İlla yarın burada olacaksın diyor. Tabii ben olmadan felekleri şaştı. Pınar emirlerine yetemez. Cemile zaten yok.
Cemile nerede ki?
Aman bizimkilerden daha çok para veren oldu. Bastı gitti kız.
Cemile.
He Cemile. Bana bak. Onu bunu bırak da hemen babanı bulmamız lazım. Akşama yola düşeceğimizi bilsin.
Bulalım da. Teyze, araba işi ne olacak? Geri verecek değil mi babam?
Kız bak. Ben o konuyu enine boyuna düşündüm. Zaten arabayı baban istememiş. Oğlan illa alacağım diye tutturmuş. Belli ki bir faydası olsun istiyor. Sen de böyle mağrur görünür istemem dersen adamın gönlünü kırarsın. Arabayı beğenmedin de geri verdin zanneder belki.
Ne alakası var? Hem Çınar biliyor beni.
Ondan sebep mi o yüzünden gönül koydu sana? Hı? Senin içini bildiği için mi? Toprak, akıllı ol kız biraz. Akıllı ol. Tamam, araba senin için büyük bir şey. Ama Çınar için denizde bir kum tanesi. Hem aranız böyle alengirliyken bunlar için bozuşmayın. Bırak baban da sevinsin. Başımın gözümün sadakası olsun der, geçer gidersin.
Teyze, böyle sadaka mı olur Allah aşkına? Hemen biliyorum babam zorladı Çınar'ı.
Toprak, bak bu işte benim zerre kadar menfaatım yok. Her şey senin iyiliğin için. Gerçek. Anladın mı? Madem baban istedi bu arabayı, sence geri verir mi? Ha? Senin babandan bahsediyorsun. Deli beller gibi beller durur durur Çınar'ı arar her müşkülü için. Ondan sebep sen buna razı ol, o da sesini kıssın otursun. Tamam? Hey Allah'ım! Hangi deliğe girdi bu deli herif ya?
Aman Toprak, gözünü dört aç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo damat, yetiştin ha.
Toprak haber verince işleri ayarlayıp çıktım şirketten.
Vallahi işin vardıysa biz sana mani olmasaydık.
Olur mu öyle şey? Ama neden apar topar dönüyorsunuz? Biraz daha kalsaydınız. Hem Toprak da çok özlemişti sizi.
Ben de onu dedim ya.
Böylesi en münasibi beyim. 3 günde kalsak, 13 günde kalsak bizim hasretliğimiz bitmez biliyorum.
Ama siz üzülmeyin. Ben yaza doğru gene gelirim. Hem bakarsınız bu sefer Şeref'i de alır gelirim.
İnşallah bekleriz. Belki Yusuf'un düğüne geldiğimiz zaman sizi de alır hep beraber döneriz.
Vallahi şahane olur.
Kendine hemen öyle yol biçmeyin işte. Gün ola harman ola değil mi?
Mürvet bu poğaça yapmış. Yolda yersiniz.
Ay, niye zahmet ettiniz?
Hamiyet Hanımlara çok selam söyle. Eşe dosta da.
Başımdan beraber Nedret Hanım. Gel.
Gel teyzeciğim, ben sizi kapıya kadar geçireceğim.
O zaman yolcu yolunda gerek. Haydi.
Hadi kalın sağlıcakla, kazasız belasız.
Aa! Ne o? Gidiyor musunuz yoksa?
Bizimki az, öz ziyaret Yeşim.
Aa, üzülürüm ama. Yeni gelmiştiniz. Biraz daha kalsaydınız keşke.
Sen üzülme. Biz kendimizi özletmeyiz. Aniden çıkar geliriz bakarsın.
Tabii. Her zaman bekleriz.
Gel teyze.
La havle ve la kuvvet ya Rabbil alemin.
Baba, yoldan arayın, merak ederim.
Aramasını ararım da cep telefonu çeker mi onu bilmem.
Beyim, buraya geldim, toprağımı gördüm, içim daha bir rahat etti. Kız önce Allah'a, sonra sana emanet ha.
Merak etmeyin siz. Gözünüz arkada kalmasın. Size yolculuklar.
Babacığım, herkese çok selam söyle olur mu? Anneme, ablama. Rüzgar'ı da çok çok öpün.
Tamam kızım. Söylerim. Sen de kendine mukayyet ol.
Enişte bir dur da biz de öpelim ya.
Teyzem, iyi ki geldin.
Gel be. Buralarda canını sıkan bir şey olursa hemen bana alo de. Ben oralardan yeterim sana. Tamam mı kuzum? Şunların naylonlarını çıkarır insan.
Ya gelen oturuyor kirletiyor.
Hadi gel biz de sahilde bir çay içelim.
Bilmem ki.
Gel, değişiklik olur, hava alırsın.
Bari çantamı alsaydım.
Boş ver çantaya, ne ihtiyacın var hadi.
Araban da bayağı filliymiş.
Kız gibidir kız.
E bas bakalım biraz. Dur tamam dur. Tamam vazgeçtim. Senin şimdi gözün görmez, elin ayağın tutmaz. Başımıza iş almayalım. Sakin sakin gidelim.
Vallahi sen kendine bak Baldız. Her ne kadar bizim arabamız yoksa da <laughs> şoförlüğümüze laf söyletmeyiz evvelallah.
Sana bir şey diyeyim mi? Ürgüp'e varana kadar bu laylonlar bizi pişirecek, haberin olsun.
Olsun olsun. <laughs> Kahvedekiler şöyle arabayı kız gibi açılmamış görsünler. <laughs> Sonra sökeriz.
Ey Allah'ım yarabbim.
Ne güzel bahar geldi. Şimdi bizim orada da çiçekler açmıştır. Ağaçlar yeşillenmiştir.
Ay sonuna kadar burada da erguvanlar açmaya başlar. Ama o zaman gerçekten çok güzel oluyor İstanbul.
Toprak, benim karnım biraz acıktı gibi. Sen acıktın mı? Burada bildiğim güzel yerler var. Oraya götüreyim mi seni, ister misin? Ne Toprak? Hı? Toprak?
Ha?
Bir şey mi oldu?
Ben yanıldım herhalde, benzettim.
Kimi?
Kapadokya'dan bir arkadaşımı gördüm sandım da.
Hı. Ben biraz acıktım. Sen acıktın mı diyorum. Eğer acıktıysan hani burada bildiğim güzel restoranlar var.
Olur.
Güzel. Gel bakalım.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ne kadar değişik bir yermiş.
Ben bazı yemeklerini çok beğeniyorum. Mutfağı güzel buranın. Bakalım sen de beğenecek misin?
Buyurun, şöyle alayım sizi.
Hiç denemedim ama beğenirim herhalde.
Sen bir menüye bak, ben de ellerimi yıkayıp geleyim, olur mu?
Tamam.
Yusuf Bey, teyzem anlattı Rüzgar olayını. Ben çok üzüldüm. Ama sizin onu sahiplendiğinizi duyunca içim rahatladı.
O benim oğlum Toprak. Ben öyle bildim, öyle kabul ettim.
Haklısınız tabii.
Sen nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim.
Evlilik nasıl gidiyor? Var mı bir sıkıntın?
Yo, yolunda her şey.
İyi, çok sevindim. Çınar'a selam söyle benden.
Oldu, söylerim. Ben çok teşekkür ederim aradığınız için. Kendinize iyi bakın. Selamlar herkese. İyi günler.
Yusuf muydu?
Nereden anladın?
Ellerin titriyordu. Zaten ne zaman Yusuf'la konuşsan ellerin titriyor. Yüzün de kıpkırmızı oluyor. Şimdiki gibi. Aşktan olsa gerek.
Aşk mı? Aşık falan değilim ki ben. Hani biz ne zamandır konuşmuyoruz, görüşmüyoruz ya. Ben o yüzden panik yaptım.
Ben sebzeli noodle yiyeceğim. Sana da tavsiye ederim.
Olur.
Bakar mısınız?
Onlarla yemek zorunda değilsin.
Ama çatal bıçak yok ki masalarda.
İsteyelim hemen. Çatal alabilir miyiz? Nihayet tadına bakabildim. Nasıl? Beğendin mi?
Güzelmiş.
Afiyet olsun. Yusuf mu gene?
Yo, teyzem. Efendim.
Toprak, nasılsın?
İyiyim.
Ben de öyle gördüm. Binmişsin enjanti arabaya. Sahil sefası yapıyordun maşallah.
Yoldalar mıymış?
Hı hı.
Bak hazır ben de buradayken bir görüşelim diyorum. Ne zamandır iki çift laf edemedik hani. Yarına ne dersin?
Olur. Ben yarın ararım seni.
Tamam.
Onlarla zorlama. Neredelermiş? Feribottan inmişler mi?
Bilmiyorum, sormadım.
Canım hiç eve gitmek istemiyor. Bir şeyler yapalım.
Tamam.
Mesela sinemaya gidelim. Ne dersin? Sonra çıkışta da bir şeyler içeriz.
Olur.
Toprak hop, dikkat et. Burası İstanbul. Kapadokya trafiğine benzemez.
Ben çocukluğumdan beri hiç sinemaya gitmedim biliyor musun?
Öyle mi? O zaman sana büyük boy bir mısır alayım da tam olsun.
Yok. Gitme. Yani gitme. Arada birlikte gideriz.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.